Arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Mercedes E220 arkadaşlar. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise arkadaşlar, öncelikli olarak aracımızı LLumar boya koruma filmi ile komple koruma altına alacağız. Ve bunun yanında aracımıza ön cam dahil cam filmi uygulayacağız. Ama bu uygulamaları yapmadan önce aracın ilk görüntülerini, ilk halini ve yapacağımız aşamaları sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar bakın, müşterimiz aracını yeni almış. Boya durumu o kadar kötü ki aşırı derecede kılcal çizik mevcut. Aynı zamanda boya durumu çok kötü. Şöyle öncelikli göstereyim. Bakın, ön sağ tamponumuzun köşesinde burada lokallik bir işlem var. <clears throat> Boya koruma filmini kaplamadan önce aracımızdaki tüm hataları ve kusurları gidereceğiz. Ondan sonra aracımızı LLumar boya koruma filmiyle kaplayacağız arkadaşlar. Gel Onur. Burada arka tamponumuzun sol kısmında bir lokallik kısmımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunun haricinde de arkadaşlar aracımızın boyası hem mat hem demir tozu var aşırı derecede. Aracımızın komple boya düzeltme işlemlerini, polisaj işlemlerini bitirdikten sonra plotter, bilgisayar kesim, aracın hiçbir aksamını sökmeden bu aracımızı boya koruma filmiyle kaplayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bakın bir tane E200 Mercedes'imizi hem seramik yaptık hem ön 3 parçasına PPF yaptık. Aynı zamanda burada bir Tayron'umuz var. Bunu da komple LLumar boya koruma filmiyle koruma altına aldık arkadaşlar. Onların videoları daha sonra gelecek. Bu aracımızın ilk görüntüleri 3 gün sonra son hali sizlerle. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2017 model Mercedes E220 arkadaşlar. Aracımızın dükkanımıza ilk geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Öncelikli olarak aracımızın tamponlarının lokallik işlemleri vardı arkadaşlar. Onları güzel bir şekilde onardık. Bunun haricinde aracımızın boyası çok kötüydü. Komple boya düzeltme işlemlerini bitirdik. Polisaj işlemlerini yaptık arkadaşlar. Ondan sonra aracımızı LLumar boya koruma filmi ile plotter, bilgisayar kesim komple koruma altına aldık arkadaşlar. Aynı zamanda aracımızın iç detaylı temizliğe ihtiyacı vardı. Komple iç detaylı temizliğimizi gerçekleştirdik. Camlarımızda cam filmi yoktu. Ön camımız LLumar Air 80, yan camlarımız LLumar'ın ATR serisi olmak üzere 2017 model Mercedes aracımızı güneşin zararlı ışınlarından da koruma altına aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tarz değerli araçlarınızı ya da değer verdiğiniz araçları arkadaşlar, aracınızın kaskosu dahi olsa yollara çıktığı zaman herhangi bir kazaya, herhangi bir darbeye maruz kalıp değer kaybı yaşamaması için LLumar ya da Stek boya koruma filmi ile koruma altına almanızı öneriyoruz. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar görüyorsunuz aracımızın ilk görüntülerini, boya görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Komple lokal ve boya düzeltme işlemlerini bitirdik. Aracımızın boyası ilk günkü kondisyonuna geri döndü. Bakar mısınız? Ve tabii ki LLumar boya koruma filmini de kullandık. Aracımız şu anda 2017'deki o ilk günkü kondisyonuna geri döndü. Özellikle <clears throat> yaptığımız işçiliği yakından çekiyorum arkadaşlar. Genelde müşterilerimiz soruyor. Bakın bizde bütün maket bıçağı kullanmadan hepsi içeriye dönük arkadaşlar. Bütün kesimlerimiz. Aynı zamanda komple iç detaylı temizliğimizi güzel bir şekilde aracımıza uyguladık. O 2017'deki ilk günkü kondisyonuna Mercedes aracımız şu anda bakın arkadaşlar geri döndü. Yan camlarımız ATR serisi. Ön camımız her zamanki gibi LLumar Air 80. <clears throat> Arkadaşlar aracınızı kaplarken şu yazıları dahi sökmüyoruz. Bakar mısınız? Ve arka bagaj kapağımız. Hem tek parça hem yazıları sökmeden profesyonel bir şekilde kapladık. Aracımız şıkır şıkır şu anda o ilk günkü kondisyonunda. Komple jantlarımızı söktük, kaliperlerimizi boyadık, davrulmazlarımızı temizledik. Aracını seven, aracına değer veren, gerçekten profesyonel iş ve işçilik isteyen tüm müşterilerimizi bekliyorum. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.